Ayu.
Ne bu oğlum ya? Hayır. Hayvan seni
Sigara mı istiyor? Sigara mı istiyor?
Bakma ya, bakma ya.
Ya makara verecek, verecek. Makara yapıyor.
Ya.
Verecek.
Çıkar silah. Bak silaha var. Vurur. Ver çıkar silah. Musa ateş et. Ateş et. Oğlum çıkarsana silahı. Ah.
Verir, verir. Makara yapıyor, verir.
Bak.
Ama bak.
O.
Ama arasını babası var, arasını kesiyor baba.
Bak saldırıyor.
Ne yapıyor? Kendine mi saplayacak?
Ben nasıl bozuyor?
Bak alır vallahi karakola atar nezarete.
Nasıl bozuyor?
Ne istiyorsun?
Bozuyor, ben bozuyor, bozuyor. Bozuyor yapıyor. Ah, hadi oğlum.
<laughs> Hadi defol diyor.
Ağzını.
Kaç para verdin lan?
Sana ne?
Ne demek bana ne? Oo, iyi para. Hani ayu nerede?
Kaçtı. Kaçtı gidiyor. O bana gidiyor, o bana gidiyor.